Robert De Niro'nun merakla beklenen yeni dizisi Zero Day 20 Şubat'ta Netflix'te yayınlanmaya başlıyor. Kariyeri boyunca unutulmaz filmlere imza atan usta aktör ilk defa bir televizyon dizisinde başrol oynayacak. Evet, yanlış duymadınız. Kariyerinde ilk defa bir dizide başrol olarak göreceğiz efsaneyi. Ve tam da onun için yazılmış bir karakteri canlandıracak.
3,402 people died on Zero Day.
Dizinin fragmanında De Niro'nun söylediğine göre ülke çapında 3402 kişi ölmüş. Nedeni bilinmeyen birçok uçak kazası, trenlerin raydan çıkması ve yaşanan kaos. Amerika büyük bir siber terör saldırısı ile karşı karşıya. Dizinin hikayesini daha iyi anlamak için önce şunu bir netleştirelim. Dizinin ismi neyi ifade ediyor?
Zero Day.
Bilgisayar korsanlarının sistemlere saldırmak için kullanabilecekleri güvenlik açıklarını ifade eden bir terimdir. Malumunuz günümüzde hem bireysel hem de kurumsal olarak her alanda teknolojinin tüm nimetlerinden faydalanıyoruz. Evde kullandığımız en basit elektronik aletten tutun da ülkelerin kullandığı son sistem gelişmiş teknolojilere kadar her şey yazılımlarla çalışıyor. Bu yazılımlarda genellikle korsanların tahribata neden olmak için kullanabilecekleri güvenlik açıkları bulunur. Yazılım geliştiricileri her zaman yamalar yayınlamak üzere bu güvenlik açıklarını arar. Ancak güvenlik açıkları genelde hemen tespit edilemez. Bu bazen günler ya da haftalar sürebilir. Bilgisayar korsanları, yazılım geliştiriciler bu açığı düzeltme şansına sahip olmadan bu hatadan yararlanıp sisteme saldırır ve sistemi ele geçirir. Geliştiricilerin bu saldırıyı bertaraf etmek ve sistemin güvenliğini tekrar sağlamak için artık sıfır günü vardır. İşte buna Zero Day denir. Dizinin hikayesi de genel olarak bu teori üzerine kurgulanmış. Ülke çapındaki siber saldırıyı araştırmak için eski ABD Başkanı George Mullen göreve çağrılıyor. Sıfır gün komisyonunun başına getirilen eski başkan, siber saldırıların faillerini ve ülke çapında büyük kaosa, binlerce ölüme sebep olan sorunun arkasındaki nedeni bulmak için görevlendiriliyor. Dezenformasyon yaygınlaşıyor. Wall Street, teknoloji kardeşleri ve hükümet arasındaki kişisel hedefler çatışıyor. Mullen'ın gerçeği arayışı daha da zorlaşıyor. Gerçeğe ulaşmanın hiç de kolay olmadığını dizinin fragmanında duyduğumuz şu sözler anlatıyor aslında.
People will believe what they need to believe. The truth is the truth. But it's not always the most important thing.
İnsanlar inanmaları gerekene inanır. Gerçek olan gerçektir. Ama bu her zaman en önemli şey değildir. Amerikan tarihinde görülmemiş yetkilerle donatılan ve her alanda birçok uzmanın bulunduğu Sıfır Gün Komisyonu'na başkanlık etmesi istenen eski başkan George Mullen, 6 bölümde gerçeğe ulaşabilecek mi? Komplo ve siyasi gerilim temalı dizinin 6 bölümünün hepsi 20 Şubat'ta Netflix'te yayınlanacak. Son olarak dizinin önemli karakterlerine de kısa bir göz atalım.
George Mullen.
Yıkıcı, küresel bir siber saldırıyı araştırmakla görevli Sıfır Gün Komisyonu'na başkanlık etmesi istenilen son derece popüler eski bir ABD başkanı.
Roger Carlson.
Güvenilir bir iş bitirici ve Mullen ile birlikte ulusal sahneye geri dönmek isteyen arsız bir dolandırıcı.
Evelyn Mitchell.
Şu anki ABD başkanı. Amerikan tarihinde benzeri görülmemiş bir rol üstlenmesi için Mullen'ı işe alan parlak ve anlayışlı bir siyasi taktikçi.
Alexandra Mullen.
Babasının siyasi mirasından uzaklaşmak ve kendi yolunu çizmek isteyen New Yorklu genç bir kongre temsilcisi.
Evan Green.
Baş halk düşmanı. Popüler bir siyasi televizyon şovunun karizmatik sunucusu. Ve bu son cümleyle de bitirelim. Görüş ve düşüncelerinizi lütfen yazmayı unutmayın. İzleyen ve beğenen herkese teşekkürler. Görüşmek üzere efendim. Hoşça kalın.